Herkese merhaba. Bu videoda Supasell'in dinamik fiyatlandırma kuralı ayarlarına yakından bakacağız. Dinamik fiyatlandırma kuralları, raporunuzda ve envanter ekranınızda fiyatlandırma stratejisi için bir dizi kurallar tanımlayabileceğiniz yerdir. Burada birçok kural belirleyebilir ve bu kuralların hepsini o rapordaki veya envanterdeki ürünlere uygulayabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bir ürünün birden fazla kuralla eşleşmesi durumudur. Bu gibi durumlarda o ürüne karşılık gelen son kuralın geçerli olacağını ve buradaki bütün kuralların satış pazarının paritesi kullanılarak hesaplanacağını unutmamak önemlidir. Supasell'in dinamik fiyatlandırma kurallarını ayarlamak için sol taraftaki menüden Envanterler bölümünü seçin, Yeni Oluştur'a tıklayarak kurallarınızı belirleyin ve daha sonraki raporlarınızda kullanmak üzere kaydedin. Bu ayarları oluşturduğunuz yeni raporu uygulamak için rapor ekranının üstünde bulunan Filtreler ve Ayarlar seçkisinden Ayarlar sekmesine girin. Kaydettiğiniz kuralları herhangi bir rapora uygulamak için Envanter ayarlarını yükle seçeneğini kullanın. Veya burada yeni kural ekle diyerek yeni bir dinamik fiyatlandırma kuralı oluşturun. Yeni bir kural eklemeden önce herhangi bir kural belirlemediğiniz veya rapordaki ürünlerin belirlediğiniz herhangi bir kuralla eşleşmediği durumlarda kullanılmak üzere oluşturulmuş sabit bir kuralın bulunduğunu belirtmekte fayda var. Bu sabit kuralın kalıcı ve kaldırılamaz olduğunu da hatırlatalım. Burada aşağıda belirleyeceğimiz aralığa girmeyen ürünler için ben standart %25, minimum %20 ve maksimum %30 kar oranı belirliyorum. Supasell ayrıca size ön tanımlı ayarlar yükleme imkanı da sunar. Bu seçeneği kullanarak 13 farklı fiyat aralığında belirlenmiş ön tanımlı ayarları kullanarak dinamik fiyatlandırma kurallarınızı belirleyebilirsiniz. Bu seçenek popüler ayarları Supasell'de de kullanmanıza olanak tanır. Eğer kendi fiyatlarınızı belirleyerek dinamik ayarları kişiselleştirmek isterseniz yeni kural ekle seçeneğini kullanınız. Yeni açılacak kural satırında ilk olarak rapordaki ürünlere hangi kritere göre fiyatlandırma yapmak istiyorsanız kural tipi kısmından seçiniz. Burada uygulayacağınız kuralın hangi ürünleri kapsayacağını maliyet ve potansiyel kar oranı rakamlarına göre belirleyin. Eğer kural tipi maliyet seçildiyse fiyat aralığı yazın, potansiyel kar oranı seçildiyse kar oranı aralığı belirleyin.
Örneğin ben maliyeti 100 Kanada doları ve 250 Kanada doları arasında olan ürünlere biraz sonra ayarlayacağım kuralı uygulamak istiyorum. Kar oranı tipi ise belirlediğiniz kurala giren ürünlerin maliyet ve karlılık oranını dinamik olarak fiyatlandırmanıza olanak tanıyan kısımdır. Burada sabit ve orantılı olmak üzere iki seçenek bulunur. Kar oranı tipi sabit seçilirse minimum oran, standart oran ve maksimum oran kısmında belirleyeceğiniz değerler kapsam dahilindeki ürünlerin maliyetine eklenecektir ve ona göre fiyatlandırılacaktır. Örneğin ben maliyeti 100 Kanada doları ve 250 Kanada doları arasında olan ürünleri %20 karla satmak istiyorum. Bu aralıktaki ürünler için minimum olarak %15 ve maksimum olarak ise %25 gibi bir karlılık oranı belirliyorum. Diğer taraftan kar oranı tipi orantılı seçilirse Supasell kapsam dahilindeki ürünlerin potansiyel kar oranlarını standart oran yerine koyar ve bu kar oranı üzerinden belirleyeceğiniz minimum oran ve maksimum oran değerleri ile birlikte fiyatlandırılır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, minimum oran belirlerken gireceğiniz değer standart değerden yani PKO'dan çıkarılır ve yine benzer şekilde maksimum oran belirlerken gireceğiniz değer ise standart değere eklenir. Örneğin kar oranı tipini orantılı seçersem bu belirlemiş olduğumuz maliyeti 100 Kanada doları ve 250 Kanada doları arasında olan ürünlerin tabloda yazan PKO'su kadar kar elde etmek istediğim anlamına gelir ve bu PKO standart oran olarak kabul edilir. Daha sonra burada belirleyeceğim minimum oran diyelim ki %5 bu PKO'dan çıkarılır ve benim minimum fiyatımı verir. Maksimum için ise yine benim belirlediğim, burada da diyelim ki %10, maksimum değer o ürünün PKO'suna eklenir ve benim bu maliyet aralığına giren ürünler için belirlediğim maksimum fiyatımı verir. Son olarak ise Supasell'de belirlediğiniz maliyet aralığına giren ürünlere göre stok ataması yapabilirsiniz. Örneğin 1000 Kanada doları ve üzeri maliyete sahip ürünlere bir stok vermek o ürünün fazla satılması durumunda ortaya çıkabilecek tedarik sorunlarını ortadan kaldırabilir. Bu örneğimiz için ben maliyeti 100 Kanada doları ve 250 Kanada doları arasında olan ürünlere 5 adet stok atıyorum. Oluşturduğumuz bu kuralları filtreleri ve ayarları uygula butonuyla uyguluyorum.